Bu oruç bizi e, ihya etmesini nasıl gerçekleştireceğiz? Orucun malum, e, biz konu başlık olarak da onu seçmiştik. Yani ömrün ihyası ve oruç. Burayı biraz açabilir miyiz?
Evet. Biz orucu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ve ashab-ı kiramın oruca yaklaşımında bulacağımız örnekliklerden daha çarpıcı bir adresi ben bilmiyorum. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin bir kere orucu Ramazan'a özgülemediğini biliyoruz. Biz her ne kadar ahir zaman insanları olarak orucu Ramazan'a özgülemişsek de ashab-ı kiramın ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın orucu normal günlük hayatın tabii bir parçasıydı. Ramazan orucunun tabii ki eftaliyeti tartışılmaz. Ayrı bir mesele. Ama bizim nafile oruçlar diye kategorize ettiğimiz ve belki de bazen çok da gerekli olmayan şeyler olarak gördüğümüz nafile oruçlar meselesi aslında sahabe-i kiramın ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın günlük hayatının ayrılmaz bir parçasıydı. Yemek yemek gibi bir şeydi yani. Nasıl yemek yemek günlük hayatın ayrılmaz bir parçası, oruç da öyleydi. Bazen Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sabah kalkardı, annelerimize sorardı yiyecek bir şey var mı evde diye. Yok cevabı aldığında o zaman ben oruç tutuyorum derdi. Ve o günü oruçlu geçirirdi. Bu yokluktan filan kaynaklanan bir şey değil. Belki burada bir yanlış anlama vaki olabilir, onu hemen tasrih edelim. Yokluktan kaynaklanan bir şey değil. Kaldı ki Efendimiz'inki de tercih edilen bir yokluktu zaten.
Evet.
Biliyorsunuz ganimetlerin beşte biri Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e gelirdi. Efendimiz ganimetleri, o kendi hissesi olan ganimetleri müminlerin annelerine dağıtırdı. Arkasından da onlara derdi ki bunları dağıtmadan e, sabahlamayın, gecelemeyin. Onlar da ellerine gelen o ganimetleri, kendi payları olan ganimetleri dağıtırlardı. Bu dolayısıyla tercih edilen, bilinçli olarak tercih edilen bir yokluktu yani. Yoksulluk demeyelim buna. Dolayısıyla Efendimiz bunu oruca vesile yapardı. Birçok kefaretin oruç ile ilişkilendirilmiş olması burada unutulmaması gereken bir başka husustur. Yani hasbelbeşer günah işliyoruz, ne bileyim yapmamamız gereken şeyler yapıyoruz. Bazen üzerimize kaza kefaret gereken şeyler oluyor. Dolayısıyla burada orucun bilhassa kefaretlerin mutlaka bir yerine iliştirilmiş olması bize oruca teşvik edildiğimizi gösteriyor aslında.
Öte yandan insan vücudunun, yani biyolojik olarak insan bedeninin oruçta bulduğu şeyleri başka bir ibadette bulamadığını da biliyoruz. Yani az önce sözün başında insanın maneviyatına yaptığı katkıları ifade ettik orucun ama işte bu Ramazan öncesi efendim televizyonlarda e, imanlı, inançlı doktorlar hep bir ağızdan dediler ki aç kalmak kötü bir şey değil. Aç kalmak bedenin direncini artırır, koruma mekanizmalarını, direnç mekanizmalarını güçlendirir ve vücudumuzdaki zararlı hücreleri vücuttan dışarı atarız. Vücut acıkınca, beden acıkınca bu zararlı hücreleri yiyor. İnsan vücudunda böyle bir denge var, ilahi bir nizam var. Dolayısıyla orucu günlük hayatımızın bir parçası haline getirebilsek eğer birçok bedensel hastalıktan da kurtulacağız. Buna bakın, sadece bedenin zararlı hücreleri yemesini kastetmiyorum bununla. Aynı zamanda e, manevi hastalığı olan insanların Ramazan'da şifa bulduğunu biliyoruz. Benim şahsen çok enteresan tecrübelerim vardır. Yani işte ne diyelim, klostrofobi hastalığı vardır, ne bileyim kaygı bozukluğu hastalığı vardır, başka sıkıntıları vardır. Ramazan'da oruç tuttuğu zaman bu insanlar şifa buluyor. E, öte yandan ahir zamanın hastalığı obezite. Obezite gerçekten insan için sadece fizik bakımdan değil, manevi bakımdan da felakettir yani. Bu yüzden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz müminin tek bir mideyle yediğini, onun da üçte birini doldurduğunu söylemiş. Ama buna mukabil kafirler yedi mideyle yer. Şimdi bu ne demek? Müminin yeme içmeyle ilişkisini terbiyede bir reçete bu. Dolayısıyla orucu bir alışkanlık haline getirdiğimizde biyolojimiz, fizyolojimiz, maneviyatımız, ruh halimiz, moral durumumuz, bütünüyle benliğimiz, varlığımız istikamete giriyor, kıvama giriyor ve şifa buluyor. İmam Gazali oruç takva ilişkisini anlatırken bunu bıkmadan, usanmadan vurguluyor. Takvaya ulaşmak istiyorsanız oruç tutun. Efendimiz de buyurmuş zaten, orucun sıhhatle ilişkisini dikkatimize sunmuş. Dolayısıyla hem bedenen hem madden ideal bir ölçüye, kıvama, istikamete girmek istiyorsak oruçla aramızı düzenli tutmamız lazım. Belki de bu yüzden bunun farkında olduğu için ecdadımız çocukken henüz e, olgunluk çağına ermeyen çocuklara tekne orucu tuttururlar. O oruca bir alış, alıştırmaktır, idmandır.
Evet, ne güzel.
O tekne orucunu tuta tuta çocuk esas tutması gereken yaşa geldiğinde çok da zorlanmadan tutar.